Evet arkadaşlar, yarışmanın başında söylediğim gibi alanda her şey değişebilir, her şey sürprizlere açık. Biraz evvel söylediğim üzere gördüğünüz gibi hiç seçilmemiş olsanız bile tek bir hamlenizle şu ana kadar elde edilmiş bütün bir alanın sahibi olabilirsiniz. Tıpkı Ali Yağız'ın yaptığı gibi. Şu anda 15 parsele sahip. Ve her an her şey değişebilir. Ve heyecan gerçekten dorukta. Şimdi tekrar bu büyük parselin komşularını görüyoruz. Yabancı sporcular, mobilyalar, tarihi olaylar, Roman rakamları, eklem bacaklılar ve Türk yazarlar.
Daha finale olmasa daha yani 6 tane, 4-5 tane falan bir düello kaldı şurada. Eklem bacaklar, Emre çok özgüvenli duruyor. Yani <laughs> Özlem de kategorisinde iyi. Türk yazarlar. Yani görüştüm yani çoğu kişiyle, buradaki komşularımla, arkadaşlarımla. Diğerlerini zaten söyledim.
Çaya kahveye gittik, karşılıklı oturduk, sohbet ettik.
<laughs> Yok ya, gerçekten güzel bir ortam var. Yani burada her birine bir alkış istiyorum. Yani gerçekten. Bana çiçekler kategorisi miras kaldı. Kendimi henüz hazır hissetmiyorum. Dinlenmek isterdim ama yani çalışmam gerekebilir çünkü yani bir finalde önemli bir performans sonuçta finale kalamayabilirim bana olası bir saldırı durumunda, meydan okuma durumunda.
Doğru. Ne yapmak istiyorsun?
Arkamda Burak çok sinsi bakıyor. <laughs> Onu seçebilirim. Ama emin değilim, daha karar vermedim.
Orası da var, evet. Eğer Burak'ı seçersen ve Burak'la bir kapışma yaşanırsa ortalık gerçekten karışır.
Ben Burak'ı seçiyorum.
Vay!
Çok büyük karar. Sevgili seyirciler, değerli konuklar, Ali Yağız çok büyük bir hamle yaptı ve çok büyük bir meydan okudu. Kocaman bir alana karşı kendi kocaman alanını koydu ortaya ve alkışlarla biz seni hemen buraya alıyoruz. Gel.
Ali Yağız dişli bir rakip ama daha beni tanımıyor. İki kere finale çıktım. Onu da buradan yollarım.
Çiçekleri bilebilecek herkese elemek istiyorum. Ondan sonra yerime geçeceğim.
Merhabalar Oktay Bey.
Burak, tekrar hoş geldin.
Hoş buldum. Ali Yağız merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Tebrik ederim kararınız için.
Hani derler ya, heyecan dorukta. Gerçekten heyecan dorukta. O kadar büyük alan için çok müthiş bir kapışma seyredeceğiz. Herkes silahlarını çıkaracak. Müthiş bir kapışma yaşanacak arkadaşlar. Sevgili seyirciler, değerli konuklar. Evet arkadaşlar. Ekranda fotoğrafını gördüğünüz yabancı sporcunun bilinen adını ve soyadını söylemenizi istiyoruz. Yalnızca adını, yalnızca soyadını söylemeniz yeterli olmayacaktır. Hazır mısınız?
Hazırız.
Ben de hazırım.
Peki. Yabancı sporcular için kapışma başlasın.
İnşallah iyi olan kazansın.
Aynen, iyi olan kazansın.
Aynen öyle. Muhammed Ali.
Roger Federer.
Hüseyin Bolt.
Pas. Michael Schumacher. Schumacher.
Maria Sharapova.
Arnold Schwarzenegger.
Conor McGregor.
Kasparov. Garry Kasparov.
Roger Federer. Rafael Nadal.
Mike Tyson.
Pas. Magnus Carlsen.
Pas. Serena Williams.
Ayrton Senna.
Pas. Hamilton. Lewis Hamilton.
Pas. Novak Djokovic.
Pas. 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 Sen de. Bence devam et. Çiçeklerde de bilmiyorum.
Bakacağım duruma göre.
Sevgili seyirciler, değerli konuklar, değerli yarışmacı arkadaşlarım. Gerçekten ikisi de çok önemli büyük performans gösterdiler. İlk bölümden bu yana özellikle son bölümde sen büyük sürpriz olarak bütün her şeyi alt üst ettin. Ali Yağız. Sen zaten zirve gördün.
Evet. Bu kaçıncı ihale?
Birkaç kere zirve gördün.
<laughs> Bütün bölümlerde vardı neredeyse.
Birkaç kere zirve gördün ve sürekli aklımızdasın.
Kaç haftadır.
Ama bir gün gelip yukarıdakini biri indirebiliyor işte.
Ben Ali Yağız'ı gerçekten tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ediyorum.
Sporculara çok güzel, sen çok güzel çalışmışsın kardeşim.
Çok güzel yarıştı gerçekten.
Gerçekten tebrik ediyorum yani. <laughs>
Vallahi helal olsun. Çok teşekkür ederim. Burak'cığım, çiçekler kategorisinin arkasındaki büyük parseli, sahip olduğum parseli olduğu gibi Ali Yağız'a armağan ettin.
İyi olana helal hoş olsun. İyi olan kazansın. O zaman Ali Yağız'a helal olsun.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ali Yağız'ın tam 22 parseli var arkadaşlar.
Tekrar tebrik ederim. Ya çok iyi yarıştı.
Ne demek kardeşim benim. Eyvallah sen de.
Burak, çok eğlenceli ve heyecanlı dakikalar yaşattın bize.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ben de ekip arkasındaki herkese ve buradaki bütün yarışmacılara teşekkür ediyorum.
Renk kattın.
Güzel arkadaşlar edindim. Herkese tekrardan tebrik ediyorum. Murat abim favorimdi. Desteğim kalbim onunla. Ali Yağız da çok iyi. İyi olan kazansın diyorum.
Teşekkür ederiz. Yolun açık olsun.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.
Ali Yağız valla ummadık taş baş yardı. Güçlü bir rakip. Kendisini tebrik ediyorum. Aldığı alanlar anasının ak sütü gibi helal olsun.
Ali Yağız.